Türkiye'de laikliğin sonu, peki neden laikliğin ölümü ve Atatürkçülüğün sonu diyoruz?
لماذا نقول وفاة العلمانية ونهاية الأتاتوركية؟ لأننا إذا دققنا في العالم سنجد أن أي دولة تقوم على ثلاث.
Çünkü dünyada hangi ülkeye bakarsak bakalım, üç şeyi esas aldığını görürüz. Birincisi din ya da ideolojidir.
الأمر الأول هو دين، اسمه إسلام، اسمه الشيوعية، اسمه العلمانية، يقوم على أساس الدين وعلى أساس الانتصار عسكريا، ثم الشعب يؤمن بهذا الدين ويؤمن بهذا الانتصار.
Bunun adı İslam, komünizm, laiklik. Dolayısıyla devlet yönetimi din ve askeri başarıyı esas alır. Ardından halk bu dine ve askeri zafere inanır.
لما نرجع نجد العلمانية والأتاتوركية التركية نجدها نشأت من الحرب العسكرية، بدأت من حرب الاستقلال التركية عام ألف وتسعمائة واثنين وعشرين.
Türkiye'de laiklik ve Atatürkçülüğün ortaya çıkışına döndüğümüzde ise bunun bin dokuz yüz yirmi ikideki Türk Kurtuluş Savaşı'nda başladığını ve kaynaklandığını görürüz.
تقول الرواية الرواية التركية الشهيرة تقول أن أتاتورك اتخذ أنقرة عاصمة وطرد الإيطاليين، الشعب التركي وطردهم من المناطق اللي احتلوها، وحشد الشعب التركي وهزم الفرنسيين وطردهم من الأتراك والأكراد وطردهم من ديار بكر وهذه المناطق المسلمة المسلمين، وهزم اليونان وتفاوض مع الإنجليز وخرجوا من اسطنبول.
Türkiye Cumhuriyeti resmi devlet tarihine göre Atatürk, Ankara'yı başkent kabul etti ve İtalyanları kovdu. Türk halkını seferber etti ve onları işgal ettikleri bölgelerden çıkardı. Yine Türk halkını seferber etti ve Fransızları yenerek çıkardı. Türk ve Kürt halkını seferber ederek Diyarbakır'dan ve Müslüman Kürtlerin yaşadığı bölgelerden Ermenileri sınır dışı etti. Yunanlıları yenilgiye uğrattı. İngilizlerle pazarlık yaptı ve İstanbul'dan çıkmalarını sağladı.
ثم استعاد إدرنة وهذه المناطق مع التضحيات.
Ardından Edirne ve bu bölgeleri geri aldı. Daha birçok detay var.
فإذا من أين اكتسب أتاتورك أهميته؟
Dolayısıyla Atatürk önemini askeri zaferden alıyor.
من الانتصار العسكري. صلى الله عليه وسلم من أين اكتسب أهميته؟
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önemini nereden almıştı?
من الانتصار العسكري.
Askeri zaferden. Resul çoğu savaşı kazanmıştı.
الرسول في دائما حروب النصر.
Ebu Bekir Sıddık önemini nereden kazanmıştı?
أبو بكر الصديق من أين اكتسب أهميته؟
Askeri zaferlerden.
الانتصار العسكري.
Ömer İbnül Hattab önemini nereden kazanmıştı?
عمر بن الخطاب من أين اكتسب الانتصار العسكري؟
Askeri zaferlerden. Osman bin Affan'ın askeri zaferleri daha azdı.
عثمان بن عفان انتصارات عسكرية أقل. سيدنا علي لم يحقق انتصارات عسكرية.
Hazreti Ali askeri zaferler elde edemedi. Hazreti Muaviye askeri zaferler kazanmıştı.
معاوية بن أبي سفيان حقق انتصارات عسكرية. معاوية طبعا كان له شعبية ضخمة جدا في العالم الإسلامي لأنه انتصار روما أربعين سنة.
Muaviye İslam dünyasında çok büyük halk desteğine sahipti çünkü Roma'ya karşı kırk yıl boyunca zaferler kazandı.
ولما قامت الدولة الإسلامية بدأت تكون خمسين انتصارات. المهم هذا ليس موضوعنا الآن.
Neyse, şimdi konumuz bu değil. O halde Türkiye'de Atatürkçülüğün doğuşunu sağlayan askeri zaferdi.
إذا الانتصار العسكري هو الذي العلمانيات والأتاتوركية.
Bu zaferde din olarak İslam'a dayanıyor.
هذا الانتصار اللي هو كما نشاهد صورة أتاتورك حرب الاستقلال التركية، وإن هؤلاء هم أبطال ومنقذي الإسلام، مخلصي الإسلام.
Nitekim burada Türk İstiklal Savaşı'nda Atatürk'ün resmini görüyorsunuz. Bu resimdeki kimseler İslam'ın kahramanları ve kurtarıcıları olarak takdim ediliyorlar.
ترك وزوج الإسلام ومع الشخصيات.
İslam'ın kurtarıcısı olarak Atatürk ve onunla birlikte bir takım şahsiyetler gösterilmiş.
وهنا المرأة كما تشاهدون ترتدي الحجاب وترتدي العلم التركي ورمز الإسلام لا يزال يعني العثماني.
Bu kadın da başörtüsüne benzeyen ve günümüze kadar İslam'ın simgesi olan Türk bayrağını giymiş. Zira bu bayrak Osmanlı Devleti'nin bayrağıydı. Böylece Türkiye Cumhuriyeti doğdu ve Atatürk merkezi figür oldu.
بالتالي هنا ولدت تركيا وأيضا أصبح أتاتورك شخصية.
Görüyorsun. Dolayısıyla Atatürkçülük de askeri zaferden doğdu.
فتركيا ولدت من انتصارات عسكرية. أتاتورك اتخذ القرارات العلمانية، حظر الحجاب، تغيير حروف اللغة التركية، أصبحت تكتب بحروف إنجليزية، أخذ القوانين من القوانين الأوروبية العثمانية إلى غير ذلك من أمور.
Atatürk burada örtünmeyi yasaklamak, Türkçe harflerin değiştirilmesi ve Türkçenin Latin harfleriyle yazılması, Avrupa kanunlarının esas alınması ve Osmanlı Devleti'nin ilgası gibi laik kararlar almaya başladı. Böylece laiklik Türkiye'de topal olarak doğdu.
العلمانية ولدت عرجاء حقيقية، لم تولد شعبية، بل قوانين وقرارات فرضت على دون ديمقراطية.
Yani halkın bir isteği olarak doğmadı. Aksine demokrasi olmaksızın yukarıdan yasalar ve kararlarla dayatıldı. Yani halka hiç sorulmadı.
لم يسأل الشعب، لم يسأل الشعب هل توافقون على حظر الحجاب أم لا، لا برلمان اتخذ قرار ولا أي شيء.
İnsanlara başörtüsü yasağını kabul edip etmedikleri sorulmadı. Bu meclis ya da parlamento kararıyla alınmadı. Hazırlanan anayasalar da halk referandumu yapılmadan hazırlandı.
والدساتير التي وضعت أيضا وضعت دون الشعب.
Laiklik halk oylaması yapılmadan Türk anayasasına konmuştu.
العلمانية وضعت في الدستور التركي وليست من الشعب. هذه الولادة بالسيوف، بالتالي سيجعل العلمانية تسير وتبقى عرجاء طوال إن هي العلمانية السلطة على الشعب الأعلى من أي ديمقراطية.
Laikliğin bu zorla ve baskıyla doğuşu, Türkiye'de laikliğin günümüze kadar topal olarak gelmesini sağlamıştır. Tüm bunlar Avrupa'dan farklı olarak herhangi bir demokrasi olmadan yukarıdan dayatılmıştır.
هناك في أوروبا العلمانية ولدت بطريقة ديمقراطية يعني تبدو الأمور يعني كما فالعلمانية ولدت بمعنى مرضها إن هي فرضت على الشعب التركي ولم يختاره ولم يصوت له.
Laiklik Avrupa'da demokratik olarak doğmuştur. Ya da ileride göstereceğimiz gibi en azından öyle görünüyor. Laiklik onu öldüren hastalığıyla doğdu. Halk bunu seçmediği ve sandıklarda oy vermediği halde Türk halkına dayatıldı. Şimdi de Atatürkçülüğün dayandığı diğer kısma geliyoruz.
نأتي إلى الشق الآخر اللي تقوم عليه أتاتورك.
Aradan uzun zaman geçtikten ve Türk İstiklal Savaşı'nda kazanılan askeri zaferden sonra bu zaferler artık çok uzakta kalmıştı.
بعد مضي فترة طويلة من الزمن وهذه الانتصارات العسكرية أصبحت هذه الانتصارات بعيدة.
Burada bin dokuz yüz on sekiz yılındaki Türkiye haritasını görüyorsun.
خريطة تركيا ألف وتسعمائة وثمانية عشر في مؤتمر باريس لما الدول المنتصرة بريطانيا وأمريكا وهذه الدول اجتمعت، أمريكا قدمت هذه الخريطة وقالت ننشئ أرمينيا.
İngiltere gibi savaşı kazanan ülkeler ve Amerika Paris Konferansı'nda bir araya geldiler ve Amerika masaya bu haritayı sundu. Ermenistan'ı kuracağız dedi. O zaman kurulacak sözde Ermenistan'ın bugün Kürtlerin yaşadığı bölgeleri kapsadığını görebiliyoruz.
دول عند أرمينيا المفترضة اللي كانت تنشأ في ذلك الوقت خريطة تشمل المناطق الأرضية حاليا خريطة أرمينيا.
Bakın buralar. Hayal edilen Ermenistan haritasını görüyorsunuz. Bu harita Paris Konferansı belgelerinde var.
الخريطة دي موجودة بوثائق مؤتمر باريس، المفروض تشمل ديار بكر ووان وغيرها من المدن.
Diyarbakır, Van ve diğer vilayetleri de içine alması ve Müslüman Kürtlerin kovulması gerekiyor.
كان المفروض أن يتم طرد المسلمين الأكراد. الجيش الذي يقوده أتاتورك في ذلك الوقت طرد الأرمن من هذه المناطق.
Atatürk önderliğindeki Türk ordusu o sırada gelerek Ermenileri bu bölgelerden kovdu. O dönemde yaşayan Kürtler, "Yaşasın Atatürk" ve benzeri sözler söylüyorlardı.
اللي موجودين في ذلك الوقت كانوا يقولون يحيى أتاتورك، يعيش أتاتورك وما إلى ذلك.
Ancak Atatürk ölüp Kürt halkının çocukları gelince Atatürk'ün yaptığı iyi şeyler olduğu gibi yaptığı kötülükler de var dediler.
لكن بعد أن مات وجاء أولادهم أصبحوا يقولون أتاتورك جيد ويقوم بكلامه سيء.
Ama şimdi Kürt torunları hayır Atatürk kötü, biz Atatürk'ü hiç sevmiyoruz diyor.
هم الأكراد الموجودين حاليا يقولون لا، أتاتورك سيء، لا نريد أتاتورك أصلا، ونريد هدم في كل مكان.
Türkiye'nin her yerinde bulunan heykellerini yıkmak istiyoruz diyorlar. Ancak bu zaferleri veya Ermenilerin yaptığı katliama şahit olan nesil artık yok.
تشاهد وجيل شاهد الانتصارات ستين لدينا مشكلة كردية في تركيا، الناس ومسلمين ينتخبون حزب
Dolayısıyla Türkiye'de bir Kürt sorunumuz var. Çünkü milyonlarca insan ve Müslüman, Türkiye'yi böleceğiz diyen bir partiye oy veriyor.
نحن لا نستطيع أن نخفي الشمس بغربال.
Çünkü güneşi balçıkla sıvamalıyız.
تلك الفترة كان المسلمين الأكراد ينظرون تركيا المنقذ، إلا كانت دول وأبيدوا ونسوا.
Ancak o dönemde Müslüman Kürtler Türkiye'yi kurtarıcı olarak görüyorlar. Yoksa katledilip soykırıma uğrayacaklardı, unuttular. Peki neden unuttular?
نسيوا لماذا؟ هذا خطأ الحكومة التركية لا تدرس، لأن الحكومة التركية لا تقيم يوم لذكرى الإبادة الكردية.
Türk hükümetinin hatasıdır. Çünkü bunlar okullarda öğretilmiyor. Yine Türk hükümeti Kürt soykırımını anmak için bir gün düzenlemiyor.
أرمينيا، فرنسا، أوروبا، دول المسيحية تتضامن مع المسلمين، وعندهم يوم الإبادة الأرمنية.
Ermenistan, Amerika, Fransa ve Avrupa ülkeleri Hristiyanlarla dayanışma içinde olan Hristiyan ülkelerin sözde Ermeni soykırımı adında bir günleri var.
أنتوا تركيا بلد إسلامي، تضامنوا مع المسلمين وأنتوا التي أنقذت هؤلاء المسلمين الأكراد من الإبادة المجزرة.
Müslüman ülke Türkiye olarak katliamdan ve soykırımdan kurtardığınız Müslüman Kürtlerle dayanışma gösterebilirdiniz. Onların da kaderi Endülüs gibi olacaktı.
اعملوا يوم إبادة كردية وما حدث لكم لا يحدث.
Kürt soykırımı günü yapın ve yaşananları ele alın. Ne yazık ki bunlar yapılmıyor.
احنا بنقول الأمر يشبه هذه الصورة.
Durum işte bu fotoğraftakine benziyor.
هنا الشمس، هنا القطب الشمالي.
Kuzey Kutbu'ndaki güneşi görüyorsunuz.
فالكرد الذي كان يعيش مع عهد أتاتورك كان يعيش قريب من الشمس، يقول له ماذا تشعرون؟
Atatürk dönemindeki Kürt vatandaşlar burada yaşıyordu. Güneşe yakın olana ne hissediyorsun diye sorarsanız buharlaştım, güneş beni yakıyor der.
لك أنا احترقت
Burada yaşayansa güneş ısı veriyor mu der.
هنا الشمس تولع، يعيش بقى في القطب الشمالي الشمس لا أراها أصلا، أين هي؟
Ancak Kuzey Kutbu'nda yaşayan biri vallahi güneş hiç görmüyoruz, güneş nerede ben dondum der.
أنا جمدت. فأصبح كلما ابتعدنا زمنيا عن حرب الاستقلال وعن الزمن أتاتورك تكون النتيجة ماذا؟
Dolayısıyla zaman olarak İstiklal Savaşı'ndan ve Atatürk döneminden uzaklaşınca bunun sonucu ne oluyor?
كل الشعب التركي أركي
Bütün Türk halkı için Atatürk geçmişte bir hatıra ve arka plan olarak kalır. Bu Kürt halkı arasında daha çok artarken geriye kalan Türk halkı arasında daha az seviyede.
وده زاد عند الأكراد وعند باقي الشعب التركي، ولكن بمستوى أردوغان هو مواليد ألف وتسعمائة وخمسين تقريبا، يعني سن هذا التاريخ.
Erdoğan'ın doğum tarihi bin dokuz yüz elli ya da bu tarihe yakın bir şey.
أوغلو أكبر منه في السن، ولدوا بعد وفاة أتاتورك بعشرين سنة، هم اتربوا على قصص أتاتورك ومجداته.
Kılıçdaroğlu yaşça ondan daha büyük. Bu kimseler Atatürk'ün vefatından yaklaşık yirmi yıl sonra doğdu. Yani bu kimseler Atatürk hikayeleriyle yetiştiler. Peki beş yıl sonra İkisinden sonra gelecek lideri için Türkiye haritada olacak mı?
لكن هل الرئيس الثاني
Aslında zaten Atatürk döneminde doğmamışlardı. Yani gençliğe nispetle artık mazide kalmışlardı.
ما عاد يهتم بهذا.
Artık umursamıyorlardı.
أفضل يساريين كليجدار أوغلو ما عاد يحط بقى صور أتاتورك لن أصبح لأنه لو وضعت صور أتاتورك خلفك بالكردي بيأيد الأحزاب الشيوعية اليسارية لن المعارضة
Kılıçdaroğlu'nun önderliğindeki sol muhalefet artık arkasına Atatürk'ün resimlerini de koymuyor. Arkana Atatürk'ün resimlerini koyarsan sol komünist partileri destekleyen Kürt seçmeni size oy vermeyecek. Böylece muhalefet Atatürk resimlerini kaldırmaya başladı. Atatürk'ün bayrağını taşıyan C H P artık laik bir parti değil, sol bir parti haline geldi ve amacı Atatürk'ün heykellerini yıkmak.
الحزب الذي كان يحمل راية اللي هو حزب الشعب الجمهوري هو لم يعد حزبا علمانيا، أصبح حزب يساري، وهدفه إسقاط تماثيل أتاتورك لأنه يمثل ما يسمى تركيا، اللغة التركية، القومية التركية.
Çünkü Türkiye'yi temsil eden şey Türkçe ve Türk milliyetçiliğidir.
ما دام تركيا يريد يحطم القومية التركية، اللغة التركية، تماثيل أتاتورك.
Dolayısıyla madem Türkiye'yi yok etmek istiyor, Türk milliyetçiliğini, Türk dilini ve Atatürk heykellerini yok etmelidir. Umarım anlaşılmıştır.
فأنت كل ما بتبعد بالزمن هو خلاص يعني إحنا ذكرنا انه العلمانية لما وجدت في تركيا هي وجدت بناء بالقوة والإكراه.
Yani zamanla uzaklaştıkça kavramlar değerini kaybediyor. Peki Türkiye'de laiklik doğduğunda halka sorulmadan ve zorlamayla doğduğundan bahsetmişti. Halk buna ikna olmadı, istemedi ve hiçbir zaman istemiyordu da.
سؤال الشعب، الشعب غير مقتنع بها ولم يطبقها ولم يريد وفرضت عليه انقلابات عسكرية.
Her on yılda bir yapılan askeri darbelerle halka dayatıldı.
كل عشر سنوات انقلاب عسكري في تركيا، وينادي بالعلمانية بالقوة والسلاح.
Laiklik silah ve güç kullanılarak yenileniyordu. Laiklik son yüz yıldır Avrupa'dan dış destek alıyordu.
العلمانية طوال المئة سنة الماضية كانت تتلقى دعما أجنبيا خارجيا، السلاح الأفلام الأفلام النموذج كان في الشعب التركي كان يقول العلمانية سيئة، لا لا لا، العلمانية رائعة بالدليل
Evet, yani Avrupa'nın silahı, medyası, filmleri ve Avrupa yaşam tarzı gibi silahlara sahipti. Türk halkı ise laikliğin kötü olduğunu söylüyordu. Ancak onlar hayır hayır laiklik harika bir sistem. Bunun kanıtı Fransa'dır.
انظر فرنسا دولة متقدمة وعاملة تكنولوجيا وصناعيات وعاملة إمبراطورية، الإمبراطورية الفرنسية في انظر بريطانيا، بريطانيا تقول إن هي علمانية لكن تطبق المسيحية، يعني مفهوم إن هي علمانية.
Fransa'ya bakın, Fransa gelişmiş bir devlet. Teknoloji ve sanayi bakımından Fransa dev bir ülkedir. Fransa'da dev bir imparatorluk kurmuştu. İngiltere'ye baktığınızda kendisinin laik olduğunu söylemiyor ancak Hristiyanlığı da tatbik etmiyor. Yani laik olduklarını ima ediyorlar.
انظر أمريكا، انظر ألمانيا، دي خريطة العالم في عهد أتاتورك.
Amerika ve Almanya'ya bakın. Bu Atatürk dönemindeki dünya haritası.
الدول الأوروبية، إيطاليا، هذه الدول العلمانية، هذه الدول كانت تقول نحن دول مسيحية، هم قالوا نحن ولكن نحن
Avrupa ülkeleri ve İtalya'yı görüyorsunuz. Bu laik ülkeler biz Hristiyan ve laik ülkeleriz diyorlardı. Yani biz Hristiyanız ancak Hristiyanlığa inanmıyoruz ve İslam'ı kabul etmeyiz diyorlardı.
بس
<laughs> Yani haç koymayı planlamışlar.
يعني هو أقاموا القنطرة لما أتوا بالعلمانية في العالم الإسلامي فرضوها علينا، قلنا لهم طب أنتم تلغوا الشرع الإسلامي، إحنا دولة مسيحية، قالوا لنا ولا تكلمة
Laikliği İslam dünyasına getirdiklerinde onu üstümüze zorla dayattılar. Onlara İslam şeriatını ilga ettiniz, bırakın bari İslam devleti olarak kalalım dediğimizde İslam kelimesini dahi söylemenizi istemiyoruz dediler.
هم عندما يتحدث شعوبهم لو قالوا لسنا مسيحيين شعوبهم تبحث عن دين آخر، تذهب للإسلام أو أي دين آخر.
Ancak kendi halkları biz Hristiyan değiliz dediklerinde başka bir din arayacaklardı. İslam'a ya da başka bir dine gideceklerdi. Bu yüzden hayır biz Hristiyan bir topluluğuz ancak Hristiyanlığı uygulamayız dediler.
نحن أمة مسيحية ولكن لا نطبق
Avrupa Birliği bir Hristiyan kulübüdür.
والاتحاد الأوروبي نادي مسيحي، وهذا
Fransa Devlet Başkanı ve Avrupa Birliği Başkanı bunu açıkça söylediler.
ورئيس الاتحاد الأوروبي قالوا للرئيس التركي أردوغان قالوا في الإعلام الأوروبي نادي مسيحي، تركيا بلد مسلم، ولا نريد أن يكون معنا في هذا النادي المسلم.
Medyada Türk lider Erdoğan'a bunu açıkça söylediler. Avrupa Birliği bir Hristiyan kulübüdür ve Türkiye bir İslam ülkesidir. Bu Hristiyan kulübünde Müslüman istemiyoruz dediler.
لكن العلمانية كان لها دعم قوي جدا في نجاح إخواتها الدول الأوروبية، فهذا أدى إلى صمود العلمانية مئة سنة نفس القاعدة تطبق بالنسبة مش هي دين وإن لم تعرف نفسها، لأنه المعيار هو الإسلام يقدم مثلا من خلق الكون الله، ماذا الإسلام؟
Ancak laiklik Avrupalı kardeş ülkelerinin başarılarıyla çok güçlü bir desteğe sahip. Bu beş yüz yıl boyunca Türkiye'de laikliğin dayanmasına yol açtı. Aynı kuralın komünizmde de uygulandığını göreceğiz. Komünizm kendini bir din olarak tanımlamasa da bir dindir. Çünkü ölçüt olarak örneğin İslam kainatı Allah'ın yarattığını söyler. Peki dine sorulan aynı sorular hakkında komünizm ne der?
من خلق الكون؟ لا جوابها هكذا.
Kainatı kim yarattı sorusuna kendi başına oldu der. İslam'a ölümden sonraki yaşam nedir diye sorulduğunda cennet veya cehennem der.
الإسلام ما بعد أن نموت أين نذهب؟ نذهب الجنة والنار. الإسلام تقول
Şiilerse toza ya da küle dönüşeceğiz, sadece bu kadar der. Her ne kadar kendini din olarak isimlendirmese de laiklik ve liberalizm de bir dindir. Örneğin sebze satan bir dükkan açıyorum ve adına manav diyorum.
يعني حضرتك انت أنا فتحت محل أو خضار مسميه محل خضار، فاتح محل بجوارك ولكن مسميه محل الملابس، هو لن يغير.
Siz de yanımda sebze ve meyve satan bir dükkan açıyorsunuz ancak adını elbise dükkanı koyuyorsunuz. İsim yapılan şeyi asla <laughs> değiştirmeyecektir çünkü benim sattığımı satıyorsun. Dolayısıyla laiklik, kapitalizm, Konfüçyüslük ya da adı her ne olursa olsun, dinin cevap verdiği sorulara cevap verdiğin sürece o da bir din.
فالشيوعية، العلمانية، الرأسمالية، الكونفوشيوسية، أيا كان، هي تقدم إجابة لنفس السؤال قدمها هنجد في الشيوعية ماذا
Komünizme geldiğimizde komünizmde ne yaşandığını göreceğiz.
هذه انتصر في الحرب العالمية الثانية واجتاح شرق أوروبا ودخل ألمانيا واجتاح
Sovyetler Birliği İkinci Dünya Savaşı'nı kazanmış ve Doğu Avrupa'yı işgal etmişti. Almanya'nın başkenti Berlin'e girmiş ve bu bölgeleri işgal etmişti.
لما حقق انتصارات ماذا؟
Yani askeri zaferler kazandığında ne olmuştu?
إلى انتشار الدين الشيوعي والعقائد تجد الشيوعية انتقلت إلى العراق، انتقلت إلى الجزائر ومالي، حتى في مصر
Bu komünist dinin ve ideolojinin yayılmasına yol açmıştı. Komünizmin Irak, Suriye, Libya, Cezayir, Mali ve hatta Mısır'da yayıldığını göreceksiniz.
حكم السودان، حكم اليمن، حكموا اثيوبيا، حكموا الصومال، الصومال واثيوبيا.
Komünistler Sudan, Yemen, Etiyopya ve Somali'de yönetimi ele geçirdiler. Somali ve Etiyopya demişken şu duruma bir bakın. Somali'yi yöneten iki komünist liderden biri olan eski lider Siyad Barre İslam'dan nefret ederdi.
الصومال كان بيحكمه الشيوعي كان اسمه سياد بري، حذف الحروف العربية ويجعل الشعب الصومالي ينسى
Bu yüzden Somali halkının İslam'ı unutması için Arapça harfleri kaldırdı.
هو بقى الإسلام يعني.
Kendisi İslam'dan nefret eden ateist bir kafirdi. Ardından Siyad Barre Etiyopya ile savaşa girdi.
طيب سياد بري دخل في حرب مع اثيوبيا، اثيوبيا تبع الليبرالية المسيحية ارثوذكس.
Etiyopya ise Amerika'ya bağlı liberal Ortodoks bir Hristiyan ülkesidir.
فإذا
Böylece savaş başladığında bir anda Komünist Sovyet Birliği'nin başkenti Moskova ile Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa arasında güçlü bir hava köprüsü işlemeye başladı.
لما حصل حرب يعمل جسر جوي من موسكو إلى العاصمة،
Hristiyan Etiyopya'yı Müslüman Somali'den kurtarmamız gerekiyor diyorlardı.
ويقولون لابد أن ننقذ اثيوبيا المسيحية من الصومال المسلم.
Bunun üzerine Somali'de büyük bir şok yaşandı.
فحصل
Biz komünist bir ülkeyiz, aslında İslam'ı reddettik.
شيوعي، لقد كفرنا بالإسلام ولفاء الشيوعيين الروس لا لا لا، الحقيقة إننا متضامنين مع المسيحية، وإن كنتم نسيتم أنكم مسلمين يا صوماليين فنحن لم ننسى.
Komünist Rus müttefiklerimizi destekliyorduk diyorlardı. Ancak onlara hayır hayır biz Hristiyanlığa inanmıyoruz ancak Hristiyanlarla dayanışma içindeyiz. Ey Somalililer, siz Müslüman olduğunuzu unuttuysanız biz sizin Müslüman olduğunuzu unutmadık dediler.
طبعا الشعب الصومالي لا يمثل الشيوعية الحكومة، فكانوا هم مستغربين جدا، لكن هذا الذي حدث.
Tabi Somali halkı değil, sadece hükümet komünisti. Buna çok şaşırmışlardı ancak yaşanan buydu. Bir komünist inanmamasına rağmen Hristiyan ve Şii olsa bile asıl dinini unutmaz.
إذا كان مسيحيا شيوعيا هو لا ينسى دينه رغم أنه.
Ancak bir Müslüman inancını kaybedip komünist olduğunda başka dinlere sadık olur.
أما المسلم فلما يكفر أو يبقى شيوعي أو كذا يصبح مواليا للأديان العجيب.
Bu da ilginç bir durumdur.
طيب المهم الشيوعية بدأت لما حصل انهيار الاتحاد السوفيتي، النصر العسكري، ماذا سيحدث؟
Kısacası gördüğümüz gibi komünizm yayıldı. Tabi Sovyetler Birliği çöktüğünde askeri zafer de sona ermişti. Peki sonra ne olacaktı? Öyle olacak ki komünizm çökecek ve dünyanın bütün ülkelerinden tamamen küçülecekti.
الشيوعية ستنهار وتنكمش تماما في كل دول العالم، وسيبقى دولة شيوعية واحدة.
Komünist ülke olarak geriye sadece Çin kalacaktı.
ذكر الله سبحانه وتعالى في القرآن، الله يقول إيه؟
Cenab-ı Hak bunu Kur'an-ı Kerim'de de zikretmiştir. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor.
جاء نصر الله والفتح واحد النصر العسكري، الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Allah'ın yardımı ve fethi geldiğinde, yani ilk şart askeri başarı. İnsanların dalga dalga Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde, ikincisi ise dini zaferdir.
اثنين الدينية. الله سبحانه وتعالى في القرآن قدم النصر العسكري على انتشار إذا انتصرت عسكريا الناس تدخل الإسلام.
Cenab-ı Hak Kur'an'da askeri zaferi İslam'ın yayılmasından önce getirmişti. Askeri olarak kazandığınızda insanlar İslam'a girecektir.
الشيوعية لما انتصرت عسكريا الناس دخلت الشيوعية.
Komünizm askeri olarak kazandığınızda insanlar komünizme girdi.
Atatürk askeri zafer kazanınca Türkiye'de milyonlarca insan laikliğe girdi. Dolayısıyla Atatürk'ün elde ettiği askeri zaferin bugün zamansal olarak uzak olması laikliğin kendiliğinden ölmesine yol açmaktadır.
فبالتالي الآن البعد الزماني لانتصارات أتاتورك ما مؤثر علمانية نفسها، لأنه بعد مئة سنة في ما هي الانتصارات التي حققتها علمانية؟
Çünkü aradan yüz yıl sonra Türkiye'de laikliğin kazandığı zaferler nelerdir?
خلي بالك، انتصارات حركة تركيا نفسها هي انتصارات إسلامية، قيادة وشعب الأمراء والضباط كلهم كانوا مسلمين.
Unutulmamalıdır ki Türk İstiklal Savaşı'nda kazanılan zaferler İslam adına kazanılan İslami zaferlerdi. Ordu komutanları alimlerden ve vaizlerden oluşuyordu. Osmanlı ordusu komutanları ve subayları hepsi İslamcıydı.
لكن فبعد ما أصبحت تركيا في دستورها إن هي دولة انتصارات
Ama her ne olursa olsun Türkiye anayasasında laik bir devlet haline geldikten sonra hangi askeri zaferleri elde etti? Misak-ı milli kararlarında Halep Türkiye toprağıydı.
يعني تركيا في الخطاب الدستوري أن حلب أرض تركيا، هل تركيا أخذتها إلى اليوم غير علمانية؟
Bugüne kadar Türkiye Halep'i alabildi mi?
لا.
Laik adı altında hayır.
يقول الموصل أرض لا، لا.
Musul'un Türkiye toprağı olduğunu söylüyordu. Musul'u alabildi mi? Hayır.
قبرص أرض تركيا، هل أخذتها؟
Kıbrıs Türkiye toprağıydı. Alabildi mi? Hayır. Ege Denizi'ndeki adaları alabildi mi?
لا.
Hayır. yüz yıl boyunca laikliğin kazandığı askeri zaferler neydi?
الانتصارات العسكرية طوال مئة سنة من العلمانية.
Laik sistem içinde kalacağız demeniz için askeri zaferler lazım.
أن نبقى في العلمانية لابد من انتصارات عسكرية. حتى مئة سنة لم تحقق انتصارات عسكرية تحت راية العلمانية.
Ancak yüz yıl içinde laiklik sancağı altında askeri zaferler olmadı.
حتى الانتصارات التي تحدث اللي بيقودها أردوغان يقدم نفسه على على أنه هو رجل خريج مدارس الخطباء، وعلى أنه يقرأ الكثير من آيات القرآن الكريم.
Şu anda Erdoğan'ın önderliğinde gerçekleşen zaferlerde bile Erdoğan kendisini Müslüman, İmam Hatip Lisesi mezunu ve Kur'an'ın birçok ayetini ezberlemiş bir lider olarak takdim ediyor.
يعني حتى الانتصارات العسكرية تحدث تحت راية شخص إسلامي.
Yani kazanılan zaferler dahi İslami bir şahıs sancağı altında başladı.
فبالتالي أنت تحتاج على العلمانية تستمر في تركيا لابد أن تدعم اللايك انتصارات.
Türkiye'de laikliğin devam etmesi için laikliğin devlete önderlik etmesi ve zafere götürmesi gerekir.
لما قادت الدولة ما الانتصارات التي حققها عصمت إينونو ولا غيره من كنعان إيفرين أو غيره من قادة الانقلابات؟
Fakat Türkiye'yi laikler yönettiğinde örneğin İsmet İnönü ve Kenan Evren gibi diğer darbe liderlerinin gerçekleştirdiği zaferler nedir?
ولا شيء.
Hiçbir şey. Dolayısıyla askeri bir zaferin olmaması tam tersi bir sonuca yol açacak.
غياب الانتصار العسكري سيؤدي إلى نتيجة.